Merhaba canlarım. Yine güzel bir falla karşınızdayım. İyi ki buradasınız, benimlesiniz, varsınız diyorum. Ve sizleri sevgiyle selamlayarak, saygılarımı da göndererek o güzel yüreklerinize falıma başlamak istiyorum. Kahve falında Aralık ayı burçlarında Balık burcundayız. Son burcumuz denge meleği geldi. Dengeli ve ılımlı davranacaksınız ve size de dengeli ve ılımlı davranışlar göreceksiniz. Evet, burada bir mikrofon var. Artık söylemek istediklerinizi söyleyeceksiniz. Ne istiyorsanız ifade edeceksiniz balık burçları ve evle ilgili planlarınız var. O planlarınız gerçek oluyor. Bir kartal kanadını açmış burada açıkçası ve güneş de doğmuş. Bir bolluğun, bereketin geldiğini görüyorum size. Balığınız var çok büyük. Hatta bir ayı figürü de diyebilirim ben buna. Ayı balığı diyelim. Açıkçası çok büyük ve düşmanlarınıza galip gelme gözüküyor. Ağacınız var, köklü birliktelik ve bir M harfi çıkmış, S, M harfleri çıkmış. Böyle bir insanla birlikte olacaksınız. Yeni bir aşk, yeni bir başarı geliyor. Kariyerde yükseklik, dualarınızın kabul olduğunu görüyorum. Yeni insanlarla tanışma ve yeni insanlarla aşk yaşama, barış geliyor. Ve burada ejderha var açıkçası. Ve çok güzel barışlar yaşayacaksınız, dönüşler alacaksınız, mutlu olacaksınız diyebilirim balıklar. Bakalım kartlarınızda neler var. Bu da geldi, aldım. Aldım. Bakalım. Evet, oyunbazlıkla başlıyoruz. Romantizmi yeniden yakalamak için içindeki harika eğlence ruhunuzun parlamasına izin verin dedi. Büyük resme bak, yay burcunda dolunay dedi ay kartı. İlişki sorunlarını şifalandır. Sorunlar seni yıldırmasın. Kendi içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet, İnan ve bekle, ilişkinde güzel günler gelecek dedi. Niyet et ve sorunlarından üstün olan aşkına güven şimdi. İlişkime artık sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden diyebilirsiniz. Açıkçası böyle dedi. Ve bakalım hemen koyalım buraya. Ruh kapısı geldi. Ruhunuzu dinlendirmek, ruhunuzla özdeşleştirmek dedi. Enerji kartı. Coşkuyla atla, gerisi gelecek dedi. Karma var. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet, helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et dedi. Kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisiniz balıklar. Olumlu değişiklikler, onların yolu, sorunlu Sorunlu zamanlardan memnuniyetle rahatlamaya, seyahat veya yer değiştirme dedi. Melek kartları, peri kartları ve mavi meleklerin birinci kartı para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek dedi. Ve burada önemli psişik sezgiler, görünümün arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularımızdan kurtul dedi.
Kesiliyor ama insanlar bunu konuşuyormuş. Yani bu sadece birkaç gün bilgi. Ve ne gösterdi ki? Bu olaylar kavgadan 10 yıl sonra ağaçlar kesiliyor. Ağaçların kesilmesinden 10 yıl sonra
Ve baş rahibe kartı geldi. Manevi öğretilerinle başkalarına yardımcı olabileceğin ilahi bir bilgiye sahipsin. Ve öğretilerinle yardımcı ol dedi. Düğün kartı geldi. Bu durum evlilik içerir. Evlenme teklifleri edebilirsiniz balık burçları ya da evlenme teklifi alabilirsiniz. Güzellikler sizinle olacak açıkçası. Bakalım bu ne dedi? Özgürlük, tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor dedi. Ve bir de bundan çekelim. Görkemli krallık, hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemdesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol ve bunun kıymetini bil dedi açıkçası. Ve burada da bir ay kartı var. Güven başarının anahtarıdır. Biraz daha güven duymaya ve sevdiklerinize güvenmeye çalışın. Güven duygunuzu yükseltin. Bu size başarı getirecek dedi. Şimdi sizleri kutluyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, sevgide kalın. Mutluluklar. Hoşça kalın. Bitti.